14 ve 28 Mayıs seçimlerinde bozguna uğrayan CHP, 5 partiyle ittifak yapmasına rağmen milletvekili sayısını düşürdü. CHP'nin tabanında büyük bir rahatsızlık oluşurken seçmenler yıllardır koltuğunu bırakmayan ve yine bırakmayacağını açıklayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve CHP Grup Başkanı Özgür Özel istifa etmeyen Kılıçdaroğlu'na karşı topyekün değişim diyerek isyan bayrağını açtı. Kılıçdaroğlu'na karşı parti içerisinden başlatılan değişim çağrılarına CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol da dahil oldu. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Erol, "Üzülerek söylüyorum ki partimizde değişen tek şey isimler. Eskilerin dediği gibi her şey eski tas eski hamam" ifadelerini kullandı. Öte yandan parti içinde tartışma çıkaracak yeni bir gelişme yaşandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, parti yönetimindeki keyfi atamalarına bir yenisini daha ekledi. Bakanlık için vekil olmayan Engin Özkoç ve örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı olarak görevlendirildi. CHP sözcüsü Faik Öztrak'ın söz konusu atamayı istemeyerek tartışma çıkardığı ve diyaloglar sırasında da sesini yükselttiği iddia edilmişti.